Teşekkür ederiz abicim. Yani işte sen böyle söylüyorsan ne mutlu bizim için.
Muhteşem. Muhteşem.
Teşekkür ederiz. Ekibin, ekibin, ekibin başarısı. Ece, sen bu bölüm bizle beraber ol- olacağın için e, onun için hemen sana sorayım. Sen bize geldin.
Evet.
Evet, Ozan Doğulu ile beraber çalıştın değil mi sen?
Evet, Ozan Doğulu, e, ilk albümün Bu Ne Ya'nın, kendisi prodüktörüm benim. O albümün prodüktörlüğünü yaptı.
Evet. Evet.
E, Şok Olduğum single'ımızda da aynı şekilde öyle.
Harika.
Birlikte çalışmaya devam ediyoruz.
Seni ne kadar tanıyor millet?
Ya beni...
Kendini ne kadar tanıttın?
Yani şuradan ben birazcık yola çıkıyorum. Ee, sokaktayken ilk zamanlarda benim Ece Seçkin diye bir ismim yoktu. Ha bu ne ya yürüyordu diyorlardı benim için.
Ha, evet.
<laughs> Bu ne ya geçiyor diyorlardı.
Diyorlar.
E şimdi artık e, şimdi
Bana da Beyaz Show diyorlar, normal, evet.
<laughs> şimdi artık galiba
Ba- bak bana daha enteresan bir şey var. Çocuklar özellikle Beyaz Show'da oynayan adam diyor. <laughs> Beyaz Show'da oynayan adam ya, evet. İçindeki adam ya. Evet, pardon.
e şimdi artık tabii biraz daha bir tanınır, tanınırlık arttı. Hani belki işte çok oturdu saç rengi.
Albüm ve parça tanınırlığından bahsetmiyorum aslında tam olarak. Hı. Bahsettiğim şey şu. Bir pop parçasıyla çıktığın zaman bir de böyle bir hani da tan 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 falan yapınca millet millet der diyebilir ki hani yani yeni bir popçu çıkmış.
Bu mu özeti Beyazıt? <laughs>
Evet, parça da güzel ama işte falan filan. Değil. Ece konservatuvarı birincilikle kazanan ve aynı zamanda hukuk okuyan bir arkadaşımız.
Evet.
Doğru mu?
Doğrudur.
Evet. Mesela bunların mesela bence bilinmesi lazım. Altının ne kadar dolu dolu olduğunun bilinmesi lazım.
Çok doğru tabii.
Yani Bülent doğru mu abi? Kendini tanıt derken yani sadece yaptığın iş yetmiyor. O alttaki tabanı da milletin biraz
Evet.
Evet.
biliyor olması lazım.
Evet.
E, yani şey e, e, yani alçak gönüllü yetiştirildim. Hani öyle de olmaya çalışıyorum. Sonuçta alnımızda yazmıyor.
Evet.
E, işte bin dokuz yüz doksan yedi yılında yarı zamanlı ilkokulla birlikte girdiğim bir konservatuar sınavıydı.
Evet.
E, annemin teşvikiyle orayı birincilikle kazanmıştım.
Evet.
Sonra e, hukuk fakültesini kazandım. E, herhalde yanlışlıkla kazandım diye düşünüyorum. Bu kadar e, işte müzikle iç içe bir lise dönemi.
İç içeyken bir anda hukuka.
Evet, bir anda öyle bir şey olunca herkes çok şaşırmıştı. Kimse <laughs> benden beklemiyordu.
Peki bu yolculuğu yaptın ve geldin Ozan Doğulu'ya tanıştın.
Okul.
Şimdi ilk albüm, şimdi bu single'ı ee, çıkarttın.
Evet, ilk albümden sonraki ilk single'ımız.
Şimdi bunun klibi güzel olmuş.
Öbürünü beğenmemiş miydin yoksa?
Hayır, öteki de, ötekinin şu, ötekini hayır.
Heh. <laughs> Ötekini, ötekini, ötekini.
Yok, a, hayır. Hayır, hayır. Hayır, hiçbiriniz başımı yakamazsınız. Toplayacağım durumu. Ötekinde şöyle bir durum vardı. Ötekini izlemedim. Ee, onun... <laughs>
Ben izledim.
İzlemedim, izlemedim.
<laughs>
İzlemedim. Ötekini hatırlıyor musun? Ötekini hatırlıyor musun?
Ben izledim, hep de izliyorum.
Bu tekini hatırlıyor musun? Sen hiçbir şey hatırlamıyorsun. Sen o takibi de izlemiyorsun. Sen kendi dizini izliyor musun? Onu da izlemiyorsun.
Yok, izliyorum.
Annem burada. Nerede annen? Ya annesi burada ya. Bir çekelim bak. Anneden belli güzelliği daha nereden geldiği yani.
Ya estağfurullah. Teşekkür ederim.
Harika.
Efendim hoş geldiniz. Öndeki de yoksa ba- babanız mı yoksa? Öndeki beyefendi. Değil misiniz? Değil mi? Pardon, pardon abi özür dilerim. Pardon, pardon. Hayır abi önden bir böyle bir falan yapınca ben de... <laughs> Abi televizyonda kendini çıktığını görünce yapmış. Evet. Pardon abi, sizin kız burada mı? Sizin kızınız burada mı? Yok. Okulla mı geldiniz? Abi alalım dışarıya. O, evet, ona çünkü... Abi hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Yalnızsanız buyurun, buradakiler de yalnız. Yani, <laughs> yani burası da yalnız oturuyor. Vallahi isterseniz gelin yani, sıkılmayın diye. Fahrettin yeter. Artık buraya dönelim değil mi Fahrettin? Bir yerden sonra.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.